Sevgili sekizinci sınıflar, üçgen konusuyla ilgili bir sorumuz var. Ee, aşağıda bir kenarı beş santim olan eşkenar üçgen şeklindeki flamalar ile oluşturulan bir üçgen görselimiz var. Buna göre A B kenarı boyunca bu flamalardan en fazla kaç tane yerleştirilebilir diyor. Arkadaşlar öncelikli olarak eşkenar üçgen dediğimizden dolayı bir açımız ne kadardır? altmış derecedir. Şu gördüğünüz açı bir tam açı olduğu için bize burası lazım. altmış, yüz altmış, iki yüz yirmi, üç yüz altmıştan çıkartırsanız buraya yüz kırk derece kalır. Yani burası bir geniş açı. Şu gördüğünüz kenar arkadaşlar her uzunluğumuz beş olduğu için on beştir. Her uzunluğumuz beş olduğu için arkadaşlar yirmidir. Bu tür sorularda arkadaşlar şuna dikkat etmek zorundasınız. yüz kırk derece arkadaşlar. yüz kırk derece doksan dereceden büyük olduğu için A B'nin uzunluğunu on beş yirmi Pisagor olarak düşünürseniz yirmi beşten fazla A B uzunluğu yirmi beşten fazla şu gördüğünüz yirmi ve on beşin toplamından az bir değer olarak almak zorundasınız. Dolayısıyla alabileceğiniz maksimum değer arkadaşlar otuzdur. E, otuzluk olan yere de arkadaşlar beşlik kaç tane üçgen koyabilirsiniz? altı tane koyabilirsiniz.